Birbirinden eğlenceli maceralara hazır mısın? Zeynep ve Kayıp Yıldız Masalı. Gece karanlığında küçük Zeynep penceresinin yanında oturmuş teleskopuyla gökyüzünü izliyordu. Yıldızların parıltısı ona her zaman büyülü gelirdi. Ama bu gece bir şey farklıydı. Gökyüzünü dikkatlice taradığında bir yıldızın eksik olduğunu fark etti. Teleskopun merceğinden kaybolan yıldıza baktı ve derin bir nefes aldı. "Bir yıldız kaybolmuş," diye mırıldandı kendi kendine. Kısa bir duraksamadan sonra ayağa kalktı ve kararlı bir şekilde "Kaybolan yıldızı bulacağım," dedi. Fenerini aldı ve hemen dışarı çıktı. Karanlık bir ormanda ilerlerken her sesi dinliyor, her ışık kırıntısını dikkatle takip ediyordu. Ormanın derinliklerinde solgun ama yine de parlayan bir yıldız buldu. Yıldız yerde yatıyordu. Sanki gücünü kaybetmiş gibiydi. Zeynep yıldızın yanına çömeldi ve onu dikkatlice ellerine aldı. Yıldız hafifçe titredi ve solgun ışığı biraz daha parlak hale geldi. Zeynep yıldızla göz göze geldi ve gülümseyerek "Merak etme, seni gökyüzüne geri götüreceğim," dedi. Yıldızı gökyüzüne geri götürmek için yüksek bir tepeye tırmandı. Tepenin zirvesine vardığında yıldızı avuçlarının arasından yavaşça gökyüzüne bıraktı. Yıldız yükseldi, yükseldi ve sonunda diğer yıldızların arasındaki yerine geri döndü. Zeynep tepenin üzerinde durdu ve yıldızların arasında yeniden parlayan kayıp yıldıza baktı. Kalbinde bir sıcaklık hissetti. Gökyüzü artık eskisinden daha güzel görünüyordu. Zeynep gülümseyerek evine döndü. Teleskopunun yanında oturup gökyüzüne bir kez daha baktığında içinden şunları düşündü. Her şey yerli yerinde olduğunda dünya ne kadar güzel. Polis Köpek ve Kaybolan Orman Anahtarı Masalı. Bir sabah ormanda her şey sakin görünürken bir anda hayvanlar telaş içinde sağa sola koşturmaya başladılar. Ormanın en önemli eşyası orman anahtarı kaybolmuştu. Bu anahtar ormanın tüm kapılarını açan tek anahtardı ve olmadan hayat durabilirdi. Polis köpek kalabalığın arasına girip yüksek sesle bağırdı. "Merak etmeyin, bu durumu çözeceğim." Hayvanların yüzüne umut dolu bir ifade yayıldı. Polis köpek anahtarı bulmak için tüm ormanı taramaya karar verdi. Önce izleri takip ederek ormanın her köşesine baktı. Dikkatle zemini kokluyor, her detayı inceliyordu. Çok geçmeden ilginç bir şey fark etti. Birçok iz aynı yönde ilerliyordu ama bir noktada aniden kayboluyordu. Bu sırada hayvanlar endişeli bir şekilde konuşuyordu.
Kapıları açmazsak ormanda ne olacak diye korkuyla birbirlerine sordular. Polis köpek sakinliğini koruyarak izleri takip etmeye devam etti. Önüne çıkan her engeli aşarak dikkatle çalıştı. Bir süre sonra bir ağacın çevresinde dönerken izlerin devamını buldu. Hızla izleri takip etti ve dikkatlice kokladı ve sonra büyük bir sevinçle "Buldum" diye bağırdı. Anahtar bir ağacın dalında asılıydı. Hayvanlar hızla toplanarak mutluluk içinde neşeyle şarkılar söylemeye başladılar. Küçük bir sincap ağacın arkasından çıktı ve gülerek anahtarı oraya sakladığını itiraf etti. Oyun oynamak istemişti. Ancak arkadaşlarını endişelendirdiğini fark edince mahcup bir şekilde özür diledi ve bir daha böyle bir oyun oynamamaya söz verdi. Hayvanlar bu durumu anlayışla karşıladı ve sincap da herkesle birlikte neşelenerek anahtarın bulunmasına sevindi. Polis köpek anahtarı ormanın güvenli bir yerine geri götürdükten sonra başını kaldırıp ormanın güzelliğine baktı. Artık görevi bitmişti ama polis köpek her zaman olduğu gibi etrafı kontrol etmek için ormanın derinliklerine doğru yola koyuldu. Ayşe'nin kardan adam yapma macerası masalı. Kışın en güzel günlerinden biriydi. Kar taneleri gökyüzünden nazlı nazlı süzülüyordu. Ayşe sabah uyanır uyanmaz dışarı çıkıp bahçede büyük bir kardan adam yapmaya başlamıştı. Kardan adamın gövdesini ve kafasını yaptı, kömürden gözlerini yerleştirdi. Sıra kardan adamın burnunu yapmaya geldiğinde fark etti ki evde hiç havuç yoktu. Ayşe telaş içinde annesine koştu. "Anne, havuç bitti, kardan adamın burnunu yapamıyorum," dedi. Annesi, "Üzülme Ayşe, hemen markete gidip bir havuç alalım," dedi. Üstlerini sıkıca giydiler ve markete doğru yola çıktılar. Ancak markete vardıklarında hayal kırıklığına uğradılar. Marketin sebze reyonunda tek bir havuç bile yoktu. Ayşe çok üzülmüştü. Annesi, "Hadi eve dönelim, belki bir mucize bizi bulur," dedi. Eve döndüklerinde Ayşe bahçeye çıktı ve kardan adamına bakarak "Seni tamamlayamadım ama belki bir çözüm bulabiliriz," dedi. Tam o sırada bahçenin köşesinde küçük beyaz bir tavşan belirdi. Tavşanın ağzında turuncu, parlak bir şey vardı. Bir havuç. Tavşan havucu Ayşe'ye doğru uzattı ve minik burnunu oynattı. "Bunu benim için mi getirdin?" diye sordu Ayşe sevinçle. Tavşan başını sallıyor gibi minik bir hareket yaptı. Ayşe havucu sevinçle aldı. Tavşan zıplayarak ormana doğru gitti. Ayşe havucu dikkatlice kardan adamın yüzüne yerleştirdi. Artık kardan adam tamamlanmıştı. O gece Ayşe penceresinden kardan adamına bakarken bir şey fark etti. Tavşan kardan adamın yanında durmuş, ona bakıyordu. Ayşe içinden "Sanırım yeni bir dost kazandım" diye geçirdi ve mutlu bir şekilde uykuya daldı. Kar Prensesi ve Yılbaşı Ağacı Masalı.
Bir zamanlar ışıl ışıl ve neşeli olan Kış Diyarı kasabası bu yıl hiç olmadığı kadar sessizdi. Çünkü büyülü yılbaşı ağacı bu yıl hiç büyümemişti. Kasaba halkı umutlarını kaybetmiş ve derin bir mutsuzluğa kapılmıştı. Kar Prensesi kasabanın hüzün dolu halini izlerken içinden bir karar verdi. "Kasabanın eski neşesine dönmesi için bir şeyler yapmalıyım," dedi ve büyülü tohumları bulmak için yola çıktı. Her adımı onu daha da derinlere, büyülü ormanın kalbine doğru götürüyordu. Prenses yürüdü, yürüdü ancak aradığı tohumları bir türlü bulamadı. Yorgun ve çaresiz hissettiği bir anda yönünü kaybettiğini ve belki de geri dönmesi gerektiğini düşündü. Tam o sırada gökyüzüne baktı. Bir grup kuş belirli bir yöne doğru uçuyordu. Prenses içindeki umudu yeniden hissederek kuşları takip etmeye başladı. Sonunda ormanın en derin yerine ulaştı. Karşısında dev bir buz ejderhası belirdi. Ejderha güçlü bir sesle kükredi. Kar Prensesi yumuşak ve nazik bir sesle konuşmaya başladı. "Benim kasabamın bu tohumlara ihtiyacı var. Tüm kasaba neşesini kaybetti, çocuklar da dahil. Lütfen yardım et." Ejderha, prensesin gözlerindeki içtenliği ve sevgiyi hissetti. Bir an duraksadı ve yavrularına baktı. Küçük ejderhalar masum gözlerle prensese bakıp gülümsüyordu. Bu manzara ejderhanın kalbini yumuşattı ve tohumları prensese uzattı. Kar Prensesi tohumlarla birlikte kasabasına geri döndü. Tohumları kasabanın meydanına ekti ve beklemeye başladı. Bir anda büyülü yılbaşı ağacı topraktan yükselmeye başladı. Ağaç gökyüzüne doğru uzanırken renkli ışıklarla parladı. Çocuklar kahkahalarla oynamaya başladı. Kasaba halkı mutluluk içinde şarkılar söyleyerek kutlama yaptı. Kar Prensesi gülümsedi. Kasabanın kaybolan neşesi geri gelmişti. Umut ve Uçan Sandığın Sırrı Masalı. Umut, büyükannesinin çatı katında oynamayı çok severdi. Bir gün çatı katında eski ve tozlu bir sandık buldu. Sandığın üzeri tozlarla kaplıydı ama içinden parlak bir ışık sızıyordu. Umut, "Acaba bunun içinde ne var?" diye düşündü ve kapağı yavaşça kaldırdı. Sandığın içinden parlayan bir harita çıktı. Harita, uçan bir sandığın sihirli yolculuklara götürdüğünü anlatıyordu. Umut haritaya heyecanla baktı ve kendi kendine, "Haydi bakalım, bu çok eğlenceli olacak," dedi. Umut sandığın içine oturdu ve sihirli bir şekilde havalanmaya başladı. Sandık gökyüzünde bulutların arasında uçuyordu.
Umut mutlulukla kahkaha atarak kollarını açtı. Gökyüzünde uçmanın keyfini çıkarıyordu. Bir süre sonra Umut bir ormanın üzerinde uçarken bir ağacın dalında sessiz ve hareketsiz oturan bir kuş fark etti. Kuş üzgün gibi görünüyordu. Umut, "Bu kuş neden böyle üzgün acaba?" diye düşündü ve kuşun mutluluğunu geri kazanmasını istedi. Sandığa dönerek bir dilek diledi. Kuşa neşe getirecek bir şey olsun. Birden ağacın etrafında rengarenk çiçekler açtı ve kuş neşeyle şarkı söylemeye başladı. Umut gülümseyerek alkışladı ve "Her zaman birbirimize neşe getirmeliyiz," dedi. Macerasını tamamlayan Umut, yardım etmenin verdiği mutlulukla eve döndü. Çatı katında büyükannesi onu karşıladı. Umut olanları heyecanla anlatmaya başladı. Büyükannesi gülümseyerek, "Bu sandık senin cesaretin ve iyiliğin sayesinde çalıştı Umut. Gerçek sihir içindeki kalpte saklıdır," dedi. Umut sandığı severek kapattı ve büyük bir gülümsemeyle, "Demek ki en büyük güç başkalarına yardım etmektir," dedi ve odadan çıktı.